Merhaba arkadaşlar, çözeceğimiz örnek termodinamiğin birinci yasasını ve ideal gaz kavramlarını birleştiren klasik bir piston silindir problemidir. Düzeneğin içerisinde başlangıçta iki yüz kilopascal basınç, yirmi yedi santigrat sıcaklıkta sıfır nokta sıfır beş kilogram hava bulunmaktadır. Düzeneğe dışarıdan ısı veriliyor ve içerideki havanın sıcaklığı iki yüz yirmi yedi santigrat dereceye yükseltiliyor. Bu işlem sabit basınç altında olduğundan. İlk olarak silindirin son hacmini ve bu işlem sırasında yapılan sınır işi bulmamız istenilmekte. İlk soru ideal gaz denklemine, yapılan iş ise birinci yasaya göre çözeceğiz. Hadi adım adım başlayalım. Öncelikle verilen sıcaklıkları Kelvin cinsinden yazalım. Meşhur denklemimizi yazarak buradan başlangıçta bize belirtmediği hacmi bulalım. Eşitlikte verilenler yerine yazılarak ve bir hacmimiz bulundu. Üçüncü aşamada basınç sabit olduğundan sadece sıcaklık değişikliği ile ikinci durum için verilenler yerine yazılarak silindir içindeki son hacmi hesaplayabiliriz. Veya ilk hacmi bulduktan sonra sabit basınç olduğunu tekrar belirterek hacim sıcaklık ilişkisi kullanılarak son hacim değeri bu şekilde de hesaplanabilirdi. İlk şıkkı bitirdik. Sınır işi sorulduğunda enerjinin korunumu yani birinci yasa ile ilişkilendirilir. Hareketli sınır işi, bir sistemin sınırlarının genişlemesi veya sıkışması sonucu yapılan mekanik iştir. İşin yapılabilmesi için sistemin sınırları mutlaka hareket etmelidir. Sabit basınçtaki bu hacim değişikliği farkını formülde yerine yazdığımızda sistem tarafından yapılan işi bulmuş oluruz. Pozitif olarak çıkması sistemin çevreye iş yaptığını gösterir. Umarım faydalı olmuştur. Başka örneklerde buluşmak dileğiyle.